Merhabalar arkadaşlar, ben Onur, yanımda da Uğur var.
Evet.
Bugün sizlere kanalımızın ikinci videosu ama ilk bilgi videomuzu sunuyoruz.
Yumurtanın sarısı nasıl ayrılır?
Aynen.
Bütün ev hanımların çilesi olan yumurtanın sarısı ve yani kurabiye falan yaparken beyazı nasıl ayrılırı şimdi size pratik bir şekilde göstereceğiz. Yumurtayı kıralım önce Onur Bey.
Şimdi pek ev yemeklerinde de dökersek. Kırılmıyor lan. Vallahi kırılmıyor. Ya dur sal. Abin yapsın. Aha kıça.
Bak dökme.
Allah. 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 Tamam. Yarı pişmiş mi bu, ne yapmış?
Evet, şimdi pet şişemizi bastırıyoruz.
Şöyle içindeki hava çıkıyor arkadaşlar. Ardından şuraya getiriyoruz. Bak. Ay lan, içine kaçtı. Lan. Ya işte böyle
Dur ya dur, beceriksiz. Ver.
böyle ağzını yumurtaya getirip bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ardından şu şekilde hop içinde. Yumurtamızın beyazını ayırdık.
Şöyle düzeltiyorsunuz ve içinde beyazı da burada.
Aynen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
İyi günler.